Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben zincirsiz trabzan yapımı göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Şöyle başlama için Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle zincir çekiyoruz. 3, 4 zincir çektim. Üstüne doladım. Baştaki zincirime batıyorum. Şöyle kısa bir zincir yerine çekiyorum. Şöyle alıyorum. Bir daha doladım. Şu kısa çektiğimi altında biri daha var, ikili. Şöyle normal gevşeklikte bir zincir çekiyorum. Ondan sonra trabzanımı örüyorum. Doluyorum. Şurada altında ikili olarak alalım. Şöyle alıyorum. Şunu zincir olarak çekiyorum. Kısa. Ondan sonra trabzanımı örüyorum. Çok kolaylık olur bu. Çok hoşuma gitti. Şöyle doladım. Aldım. Altında ikili var. İkiliyi alıyorum. Şöyle zincir çekiyorum. Bu ikisini tutuyorum. Şöyle trabzanımı örüyorum. Üstüne doluyorum. Bunu elimle tutuyorum. Şu alttaki ördüğümü ikisini bir alıyorum. Şunu şöyle zincir olarak ayrı çekiyorum. Trabzanımı örüyorum. Çok da güzel oluyor. Zincir üstüne örmekten daha güzel. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, destek olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.